Bir maymun varmış, iki tavşan varmış, üç kelebek, Of, her defasında unutuyorum. Birinin bir sorunu var galiba. Parmak oyunlarını unutuyorum. O zaman sen de ekrana gözünü çevir ve sıradaki parmak oyununu izle. Harika bir fikir. Teşekkür ederim. Haydi izleyelim. Hop. Görmek için iki tane gözüm var. Koşmak için iki tane ayağım. Ve iki elimi sallarım. Uhu, uhu. İki kulağımla duyarım. Bir de burnum var. Ve dilim bir tane. Bol bol öpün diye de yanaklarım iki tane. Şimdi tekrar ediyoruz. Hazır mıyız? Hop. Görmek için iki tane gözüm var. Koşmak için iki tane ayağım. Ve iki elimi sallarım. Uhu, uhu. İki kulağımla duyarım. Bir de burnum var. Ve dilim bir tane. Bol bol öpün diye de yanaklarım iki tane. Bir sonraki videoda ne var acaba? Ay bilmem. İzleyelim de görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.